Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Aslan Burcu için bakacağım canım. Aslan Burcu'nun niyetine, kısmetine neler gelecek şöyle bir bakacağım. Abone olan elleriniz dert görmesin bu arada. Allah razı olsun onlardan. Allah muradını tez vakitte yerine getirsin. Özel bakımda yapmıyorum canım. Onu söyleyeyim. Şöyle bir bakalım. Şimdi Aslan Burcu bir ağaç dikmiş. Bu ağaç köklenmiş, gövdelenmiş, uzamış, büyümüş. Böyle kökleri de yerinde. Aslında bu verdiğiniz emeği temsil etmektedir. Artık kariyer anlamında mı, ilişki anlamında mı, bir şey alma telaşası içerisinde misiniz? Yani ev, araba gibi her neyse, ekonomik ya da maddi manevi her neyse bu köklenmiş bir vaziyette bekliyor. Aslında köklü bir ağaç ilişkiyi temsil eder. Daha sonrasında verdiğiniz emeklerle birlikte bu meyveler, çocukları, diğer taraftan gövdesinin kökünün sağlam olması da ciddi yolda ilerleyeceğiniz anlamına gelir. Eğer Aslan Burcu evlilerden varsa evinizin içerisindeki huzurun bir müddet sonra düzeleceği anlamına gelir. Yani huzursuzluk varsa evin içerisinde, bir anlaşamama, uzlaşamama varsa özellikle onun annesi, babası, sizin anneniz, babanız, aile içerisinde, akraba içerisinde bir husumet varsa bu tatlılığa bağlanacak, ev dimdiktir, direkt duracak demektir canım. Bakın şimdi şöyle bir durum var. Bir kurbanınız var. Bak bir adağınız var, gördünüz mü? Bir koyun, koç gibi bir şey. Bir dağdan bir dağa atlıyor. Her iki insanın üzerine de basmış bir vaziyette. Ortak bir dilek anlamına da gelir. Bak çünkü iki insanın üstüne basmış. Ortak bir dilek. Belki çocuk istiyorsunuz, belki evlenmek istiyorsunuz. Her iki insanın da ortak duası vardır. Ama şu aralar bazı aslan burçlarında şu var. Eline bir olta almış, oltayı atıyor ama balığı yakalayamıyor. Eline olta alıyor, balığı atıyor, balığa atıyor ama balığı yakalayamıyor. Bu kısmetsizlik anlamına gelir şu aralar. Özellikle sizin hayatınızda bir insan varsa, siz onun hayatındayken elinin tersiyle itiyorsa, bir şeyleri bahane ediyorsa, gözü farklı yerlerdeyse bunun ceremesini ödeyecek demektir. Çünkü bu insan sizi aldatıyor. Bak aldatmak çok kötü bir şey. Çünkü onun karşılığını ödeyeceğini bilmiyor bak. Bunu yapan insan onun karşılığını ödeyeceğini bilmiyor. Ama çok kötü bir şekilde uçurumdan düşmüş o insan.
Çok kötü bir şekilde bak bir bastığı yeri varmış sağlam. Bu sizinleyken ama daha sonrasında öyle bir düşüş var ki ettiğini bulacak gibi. Şimdi bu durumda siz mazlum oluyorsunuz canım. Mazlum olduğunuz için 3 kişinin duası çevrilmez. Beni her zaman söylüyorum. Babanın duası, misafirin duası, mazlumun duası makbuldür. Bunların duası asla çevrilmez. O yüzden siz şu aralar dua ediyor olabilirsiniz. Bu insan da tuttuğu yerden bak tutamıyor, yere düşmüş bir vaziyette. Sizin kapınızı çalacak gibi, ettiğini bulacak gibi bu insan. Çok sıkıntı vermiş size. Aklınızla oynamış olabilir bu insan. Bak onu da söyleyeyim yani. Sen şunu ediyorsun, bunu ediyorsun. Ben şunu hiç sevmem. Yani insanda anormal davranışlarda bulunup da normal hareketler bekleyen insanlardan nefret ederim gerçekten. İnsanın aklını bozuyor, şuurunu bozuyor karşı tarafın. Sonra diyor ki senin psikolojin şöyle de böyle de, sen kafaya takıyorsun da, sen takıntılısın da, şusun da busun da. Aslında problemli olan karşınızdaki insan ama bunu size atfetmiş. Dikkatli olun, uyanık olun. Aslan Burcu'nun çok güzel bir özelliği vardır. Kestim mi tam keser. Yani bunu hiç bu burç yapamaz. Yani kimse kusura bakmasın. Diğer burçlarında nadir güzel özellikleri var. Ama Aslan Burcu'nun en belirgin özellikleri yani birinci sırada Aslan Burcu yer alır. Kestim mi tam keser. Karşı tarafta öylece baka kalır. Ha, ilişkinin içerisinde istediğini verir. Elinden geleni yapar. Ama öyle bir güçlüdür ki gözünden yaşı bile kendi yalnızken döker. Kimseye de göstermez. Öyle bir güçlü burçtur. Bu gücünüzü kimse de bulamayacak gibi. Bak kapınıza bunu yaşadıktan sonra dönmüş de elinde çiçekle eğilmiş yere, yerde eğilmiş bir teklif de olabilir. Bak Aslan Burcu evlilik teklifi de olabilir. Bir çiçek uzatılıyor. Hem barış anlamında hem de sevginin pekişmesi anlamında. Ha, karşı tarafın arzuladığı bir döneme girilmiş. Arzuladığı bir döneme. Çünkü sizin alımınız, çalımınız bir başka da bulunmuyor gibi. Böyle kartal gibi yükseklerde uçan bir şey. Bakın bu kartal aslında sizin gücünüzü de göstermektedir. Aşağıda kalan böyle mağdur olan bir insana var. Bak siz mağdur etmiş mi? Etmiş. Ama bunun karşılığını gerçekten görecek gibi. Elini böyle iki elini bir araya alarak sanki dua ediyor gibi, sanki bir şey istiyor gibi, bir dilenci gibi, onu söyleyeyim. Bir dilenci gibi kapınıza dönüyor. Bak Aslan Burcu'na en çok böyle yani bu falın özeti olarak söyleyeceğim şey şu canım.
Bir dilenci gibi kapınıza geliyor. Yani bir şey istemek anlamında söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Elini size doğru uzatıyor. Kapınızda muhtaç anlamında söylüyorum. Sizden bir şeyler istiyor. Sevginizi istiyor olabilir. Geçmişteki günlerinizi istiyor olabilir. Sizde olan özelliği kolay kolay bulamamış. Gece rüyalarında da hep sizi sayıklıyor gibi. Ama hayatındayken yaptığını yapmış. İstemiyor. Bu insanın tuzakları çok. Akıl oyunu oynuyor. Bak dikkatli olun Aslan Burcu. Akıl oyunu oynuyor. Acaba dönsem şöyle mi böyle mi? Yok sanmıyorum canım. Geçmişteki insandan bir cacık olmuyor. Onu söyleyeyim ama size kalmış. Bir kez daha denemek ama kontrollü bir şekilde denemek size kalmış. Bu insana istediğini vermeyin canım. Dikkatli olun. Şöyle de bir bakayım altına. İki tane dileğiniz var. İş anlamında pekişecek bazı şeyler var. Yükseğe doğru erişilmiş, bak yükseğe doğru çıkılmış. Kocaman da bir para anlamında bir şey çıkmış, gördünüz mü? Para anlamında bir şey çıkmış. Şimdi Aslan Burcu'nun kalbi çok temiz bir burçtur. Tamam dışarıya kendini rengini belli etmez ama kalbi çok böyle hem bonkördür. Kimsenin gözünün yaşının dökülmesini istemez. Öyle olgunlukta bir burçtur. Hem de yani gözünün yaşına da bakmaz. Çok böyle kestim mi keser, lider ruhu olduğu için Aslan Burcu'nun ben o özelliğini çok severim. Kimsenin gözünün yaşına da bakmaz. Bak eğilmiş, gözünün yaşı dökülen bir insan var. Sizden medet umacak. Hem bazı evli şeyler içinde bir bebek haberidir bu. Yeni bir kese, küçük bir kese anlamına da gelir. Anne karnında oluşacak erkek çocuğu da olabilir canım. Ben öyle yorumladım. Diğer taraftan kızgınlık yaratacak bir mevzu, bir olay açığa çıkıyor. Arkanızdan konuşulma gibi. Bunu da yüzleşeceğiniz, yüzleşme var çünkü yüzleşeceğiniz. Daha sonrasında karşı taraftan da bir özür gelecek gibi. İkiye bir şekilde çıkılmış. Siz aslında bu iki insanın duruşundan, karizmasından, karakterinden daha güçlüsünüz. Bak iki insan bir insan. Şu sizsiniz, daha lider, daha güçlü durumda duruyorsunuz. Eşit bir yerde duruyorsunuz. Haddini bildireceğiniz bir dönemde başlıyor. Çevredeki insanlar tarafından bir yere davet edilecek olabilirsiniz canım. Yani bir düğün olabilir, bir nişan olabilir ama bir yere gidiyorsunuz. Burada tanıştırılacak, tanıtılacak olabilirsiniz. Farklı insanlar çıkıyor. Kumral insan çıkmış size. Bu insana şans vermenizde yarar var. Önü bahtı böyle düzlük şekilde çıkmış. Başta bir şeyler hissetmeyebilirsiniz. İlk duygu önemlidir, intiba önemlidir ama psikoloji de önemlidir canım. Çünkü geçmişe takılı kaldığınız için o psikolojiyle gittiğinizde tabii ki Çok karizmatik biri de gelse, çok iyi ruhlu bir insan da gelse kabul etmezsiniz. O yüzden psikolojinizle ilk intibayı karıştırmayın. Kendinizi bir toparlayın, kendinize vakit ayırın, temizleyin enerjinizi canım. Diğer tarafın zaten dönüş yolları hep size çıkmış ama tercihler dönemi de başlıyor. Bir sonrakine görüşürüz canım.